Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde bir su kaçak adresimize gelmiştik. Evet, kaçağımızın yerini tespit etmiştik. Gerçekten de biraz işlemi zordu. Şu fayansı sökmeyelim diye burada zaten bir parça fayans kestik. Çıkardık fayansını. Nerede? Evet, bak burada kaynak makinesinin altında. Evet, buradan da şöyle dirsekler bakın hiç gözükmüyor. Evet, şöyle bir gösterelim. Altında kalmış bakın. Bu fayansın altında kalmış ama gene çok şükür. Bir su kaçağımızın daha sonuna geldik. Buraya fazla zarar vermeden burayı kurtardık. Evet, Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası 0553 801 64 54 telefondan bize ulaşabilirsiniz. Hadi geçmiş olsun. Dirsekler de <laughs> kardeşler gibi birbirlerine bakıyorlar. Evet, bakın bu dizliklerden söylüyorum. Ustalara gerçekten kullanın. Çok faydası var. Benim daha önceki dizlikler siyahtı. Şimdi bunlar sarı olanlar. Kenan Usta, özellikle sana söylüyorum ha. Abi sen kendine al bir tane diyordun ya, bak bu.
Şuna bak.